Emek Motor Batman Nisan ayı üretimimiz iki bin yirmi iki yılı tanıtımını gerçekleştireceğiz İzmit'ten İbrahim Bey'in motorunun. Ustam, bu modeli anlatabilir miyiz?
Tabii ki.
Açılır kapaklı,
Açıl, çift koltuklu.
çift koltuklu,
Evet. Çift kişilik şöyle açılır. Tamam mı?
çift koltuk.
Bayan binmesi için aynı zamanda şöyle. Şöyle. Sürücü arkadaşımız da burada girer. İnmek istediği zaman şunu çektiği zaman şu mekanizma. Evet.
Bu mekanizmada koltuk da açılıp kapanıyor, yukarıya kalkıyor, evet.
Bu aynı tabii ki. Tabii ki eşya meşya koyar buraya.
Yük için, eşya için.
Ayaklarını koyar buraya. Aynı zamanda şöyle.
Ayaklık da açılıp kapanıyor.
Tabii ki böyle açılıp kapanır. Yük koyduğu zaman dar olmasın diye.
Evet. Yükü geniş alan bırakıyor. O şekilde görelim.
Tabii ki bu şöyle.
Şuraya yük alanı. İsterse de kişi binebiliyor bu şekilde.
İstersen de biner böyle, koltuk yine açıp kapanıyor böyle. Şu alan genişliyor tabii ki. Ayrıyeten şu koltuklar yine, koltuğumuz yine kalkıyor böyle. Kilitlidir bu koltuğumuz.
Evet.
Böyle açılıp kapanır.
Bu da
Burada sepet var. Sepetin bir şeyler koyar buraya.
evet. Bu da tadilat içindi.
Ondan sonra tabii ki. Bu da tabii ki bu, evet.
Rahat bir şekilde tadilatın gerçekleşmesi için.
Şurası da kilitlidir böyle.
Kilit var. Evet. Koltuğu kilitliyor.
Şurada da aküyü buraya koyduk bu sefer. Bu başka bir aküyü de buraya koyduk.
Bunda değişik akü.
Kapatıyor bu. Olduğu gibi bak kapatıyor.
Evet.
Şöyle bir bak.
Koltuğun altında kalıyor.
Şöyle bir baksanız.
O şekilde.
Akü görünmüyor şimdi şöyle. Kilitlediği gibi kaput şekli gibi.
Evet. Koltuğun altında.
Evet.
Ustam bir de çalıştıralım motorumuzu. Sürüş testini de yapalım.
Böyle üç yüz altmış derece yerinde durdu. Evet. Bu da el freni.
Evet. İzmit'ten İbrahim Bey'e hayırlı olsun diliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazadan beladan korusun.
Güle güle kullanılsın.
Mutlu günlerde kullanın.